Bu videoda dünyanın zirvesine uzanan, tehlike ve ölümün kol gezdiği bir yolculuğu anlatacağım. Everest Dağı'nın zirvesi dünyanın en yüksek noktası. Dile kolay gelen bu söz bazı insanlar için hayatlarının en büyük tutkusu. Evet, Everest sadece bir dağ değil, inanılmaz bir tutkudur aslında. Düşünün, dünyanın zirvesinde hayal edin kendinizi. Tüm dünyaya yukarıdan baktığınızı. Dünyada yaşayan 7 milyar insan içinde sadece sizin en yüksekte olduğunuzu. Zıpladığınızda dünyadan ayrılmış, tekrar yere değene kadar sanki uzay yolculuğu yapmış gibi hissettiğinizi. Everest Dağı atmosferin en alt katmanı olan stratosferin 3'te 2'sini geçiyor. Bu yüzden zirveye yaklaştıkça oksijen gitgide azalıyor. Dağın tepelerinde sıcaklık -70 dereceye kadar düşüyor ve rüzgar saatte 100 kilometrenin üzerinde bir hızla esiyor. Tüm bu sebepler birleşince yukarı yamaçlarda hayvan veya bitki yaşamıyor. İşte dünyanın zirvesine çıkmak isteyenleri bu zorluklar beklemektedir. Sık sık düşen çığlar, yer çatlakları gibi daha birçok tehlikede cabası. Everest'in zirve yolu adeta bir ölüm yoludur. Buraya sadece ölümü göze alanlar tırmanmaya karar verebilir. Ancak Everest öyle bir tutkudur ki binlerce insan bu tutku için hayatlarını kaybetmeyi göze almaya hazırdır ve yüzlerce insan bu tutku yüzünden dağda can vermiştir. 1996 yılında zirveye tırmanan bir ekipte 8 kişi birden hayatını kaybetmiş ve faciadan sağ kurtulan Jean Krauker bu macerayı bir kitap yazarak anlatmıştır. Daha sonra ise bu kitap film olarak çekilmiş ve Everest'in zorlukları birçok insan tarafından görülmüştür. Everest'e tırmanmak, Ay'a insan göndermekten daha uzun sürmüştür. İnsanoğlu ilk olarak 1904 yılında bu dağın zirvesine çıkmayı aklına koymuş, ancak 1953 yılına kadar yapılan denemeler başarısızlık ve ölümle sonuçlanmıştır. İlk başarılı zirve tırmanışı 1953 yılında Edmund Hillary ve Tenzing Norgay tarafından gerçekleştirilmiştir. 1953 yılının 29 Mayıs günü saat 11.30'da insanoğlu dünyanın zirvesine ulaşmayı ilk kez başarmıştır. Bu öyle büyük bir başarıdır ki Yeni Zelanda'da paraların üzerine Edmund Hillary'nin resimleri basılmıştır. Ayrıca Everest'in zirvesine giden en zorlu etabın ismi bugün Hillary Step olarak anılmaktadır. Everest Dağı'nın zirvesine ulaşan ilk Türkler ise ünlü Türk dağcı Nasuh Mahruki ve ekibidir. Nasuh Mahruki, Everest Dağı'nın 8500 metrelik bölümünü oksijen takviyesi olmadan kat etmiş, ancak 8500. metrede yola oksijenle devam etmeye karar vermiştir.
Türk dağcılar zirveye ulaştıklarında zirveye Türk bayrağı bırakarak inişe geçmişlerdir. Everest Dağı'na çıkmak isteyen ancak dağda hayatını kaybeden dağcıların cesetleri halen dağda bulunmaktadır. Hava koşulları sebebiyle burada bulunan cesetler bozulmaz. Dağa tırmanan diğer dağcılar bu cesetleri görür ve yön tayin etmek için kullanırlar. Everest Dağı'na tırmanmak isteyen dağcılar ortalama olarak 65.000 dolar masraf ederler. Dağın zirvesinde basınç öyle olağan dışıdır ki bu sebeple zirvede suyun kaynama noktası 71 derecedir. Dağdaki olağan dışı koşullara bir insan bedeninin alışması için ortalama 40 gün gerekmektedir. Dağcılar zirveye çıkana kadar öyle efor sarf ederler ki dağdan indiklerinde 5-10 kilo vermiş olurlar. Dağın iki yamacında bulunan vadide ise Şerpa adı verilen yerliler yaşıyor ve bu Şerpalar dağa tırmanacak olanlara rehberlik ve hamallık hizmeti veriyor. Budist olan Şerpalar Everest Dağı'nın dünyanın tanrıçasının evi olduğuna inanıyor ve dağa büyük saygı duyuyorlar. Everest onlar için kutsal bir yer. Dağa tırmanmayı annenin kucağına çıkmak olarak isimlendiriyorlar. Ahmet Maniş Bilgi Havuzu kanalının 4. videosunu izlediniz. Bundan önceki iki videom olan Hiroşima'da neler yaşandı, gerçek görüntüleriyle atom bombası videomu ve dünyayı yöneten Rockefeller ailesinin inanılmaz öyküsü videomu da izleyebilirsiniz. Her ay bunlar gibi en az 4 video bulabileceğiniz kanalıma abone olursanız videoları kaçırmamış olursunuz.